Boşanmadan etkilenme düzeyi her çocuk için aynı mıdır diye baktığımızda neler etkileyebilir ve arttırabilir etkilenme düzeyini, o faktörlere bir bakalım. Boşanma sonrasında çocukların süreçten etkilenmişlik düzeyleri tabii ki birbirinden farklı olacaktır normal olarak. Burada tabii hem yaşa bağlı kriterler devreye giriyor, hem yaşanan durumun içeriğine bağlı kriterler devreye giriyor, hem ebeveynlerin süreçteki iyi oluşlarına dair ve süreci nasıl atlatıyor olduklarına dair, hem de baktığımızda çocuğun genel olarak psikolojik sağlamlılığı ve e, paralelinde gelişen diğer yaşam olayları ve zorlanmalarına bağlı olarak farklı etkilenme süreçlerini çocuk veya ergende görebiliriz. Özellikle küçük çocuklarda, yani okul öncesi ve ilkokul dönemi dönemsel olarak regrese davranışlar, yani regrese derken kazanılan bir becerinin tekrar geriye gittiğini gördüğümüz davranışlar görülebilir. Mesela tuvalet alışkanlığını kazanmış bir çocuğun tekrar kaçırmalara başladığını görebiliriz. Uyku problemi yaşamayan bir çocuğun birden yalnız yatmak istememesi gibi bir sürece girilebilir. Birden olur olmaz her şeye ağlama durumları yaşanabilir, öfke nöbetleri gelişebilir, saldırgan davranışlar gelebilir. Okulda veya arkadaş ortamında uyum problemleri yaşanmaya başlayabilir veya bir ebeveyne çok bağlanma ve okula gitmek istememe gibi durumlar yaşanabilir. Artan bir anksiyete gözlemleyebiliriz. Bu gene ebeveynin yanından ayrılışta ortaya çıkabilir veya farklı ortamlarda yoğun bir şekilde yaşanmaya başlayabilir. Ön ergenlerde veya ergenlerde ise yine e, okulda akademik problemlerde sıkıntılar yaşanabilir. Yine ilişkisel alanda sıkıntılar, problemler görülebilir. Konsantre olmada ve ders çalışmada zorluklar yaşanabilir. Motivasyonun genel olarak düştüğü bir dönem olabilir. Artan yine çatışmalar, öfke nöbetleri, tepkisel davranışlarda artış, bu ebeveyne dair de olabilir. Başka otorite figürleri, yani okulda öğretmenlere karşı ya da arkadaş ortamı içerisinde olabilir. Ebeveynle atışmalar artabilir veya belki de boşanma sürecine bağlı bir tanesiyle araya mesafe sokma isteği gibi durumlar da yaşanabilir. Böyle durumlar yaşadığımızda mesela aile terapiye bu semptomlar ile geldi diyelim. Bu sıkıntıların, yaşanan sıkıntıların ne zaman başladığını sorarız. Çünkü boşanma gibi bir yaşam olayı bu tarz semptomlarda tetikleyici unsur olabilir. Bu yaşanan zorlanmaların boşanma sonrası adaptasyona bağlı olacağı her zaman onun için akılda olmalı, düşünülmeli, fark edilmeli ve fakat Çocukta işlev kaybının olduğu, günlük yaşantısını aksatır nitelikte bir zorlanma yaşadığını görüyorsak da o zaman mutlaka süreci bir uzmanla takip edilmesini önerebiliriz. Tabii ki yani bazen ailevi olaylar, bazen boşanma sürecinde başka değişiklikleri de beraberinde getirebilir. Fakat eğer çok majör, yani bu kadar majör değişikliğin olduğu bir dönemde beraberinde başka değişikliklerin de minimumda olması çocuğun yeni sisteme adaptasyon sağlayabilmesi açısından yararlı olacaktır. En azından bu aklımızda olmalıdır. Yani çocuğun aynı okuluna mümkünse devam ediyor olması, hafta sonu aktivitelerinin devamlılığının sağlanıyor olması, arkadaşlık ilişkilerinin sekteye uğratılmaması veya işte varsa bir bakıcısının aynı dönemde değişmesi gibi aynı rutinlerin devam ediyor olması diğer süreçteki adaptasyonu daha da kolaylaştıracaktır.